E5'in kenarında pazarlamayacağım kesin.
Soyunurum. Cidden soyunurum. Herkes de görür beni. Almak isteyen alır, beğenen alır. Elbet bir beğenen olur yani.
Kaliteli ortamlarda dikkat çekerek pazarlarım.
Dijital ortamda pazarlardım. Muhtemelen de videoyla pazarlardım.
Şöyle pazarlarım. Bugüne kadar dünyaya benim gibisi gelmedi.
Burcu Vaktur. Uygun ücrete daha iyi hizmet.
3 tane 1 lira, 3 tane 1 lira. 1 liradan gitme o kadar da değil.
Teknolojik bir ürün olurdum ve sosyal medyada pazarlardım.
Kalem olurdum. Ben olmadan dünya dönmüyor. Hiçbir şey olmaz. Bir anlaşma imzalanır. Ne birine para gider. Kalemiz alın bizi, hayatınızı yaşayın.
Dünyanın en iyi yemeğiyim ben. Neye inanırsanız odur, osunuzdur ya.
Lahmacun olduğuna mı inanıyorsun abi?
Araba olmak istedim, bana bilmeyen kalmasın.
Arkadaş pazarlıyor, yakışıklıyım, uzun boyluyum. Öyle miyim bilmiyorum ama.
Bir kere benimle yaşlanmazsın ya. Hayattan zevk alırsın. Öyle pazarlayayım kendimi.
10 numara 5 yıldızım derim. Beni alana yanında bir promosyon verir.
Ve 10 alana yanında ben. Mavi gözlüyüm, sarışınım, çok konuşuyorum. Hiç canı sıkılmaz mesela.
Komiyim, eğlenceliyim ve çok içtenim.
Yakışıklı bir insanım herhalde, beni almak hoşuna gider diye tahmin ediyorum.
Enteresan bir kimliğe sahip olduğumu düşünüyorum.
Çok çekiciyim.
Portatifim gayet, gayet inovatifim. Her yere sığarım yani. Beni alın bence. Her yere koyabilirsiniz.
Standart, her yerde bulabildiğiniz bir tipim. O yüzden el altında olmak iyi oluyor.
Yani ben kendimi pazarlayamam çünkü kendimden de çok memnun bir adam değilim yani o yüzden.
Cool olarak pazarlardım ya. Çok snob bir adam olurdum yani.
Ben kendimi satmam.
İyi malın reklamı yapılmaz.
İnternette tabii ki, işim de internet olduğu için tabii ki interneti tercih ederim. Zaten dijital dünyanın ne kadar kuvvetli olduğunu şu anda burada bu röportajı yaptığımıza göre hepimiz biliyoruz.